Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Google hesabınızı nasıl silersiniz bundan bahsedeceğim. Fakat başta uyarmam gerekiyor. Google hesabınızı sildiğinizde Google Drive, Google Fotoğraflar, Google Docs ve Gmail hesabınız aynı anda kapatılır. Bilginiz olsun. Daha sonra hesabınızı açmak isterseniz bunun herhangi bir yöntemi bulunmuyor. Aynı isim soyisimle aynı şekilde bir mail açamazsınız. Yani örneğin mail adresiniz Ahmet Aydın olsun, ahmetaydın@gmail.com olsun. Bir daha ahmetaydın@gmail.com adresinizi alamazsınız, bilginiz olsun. Hesabı kapatmanın çok kolay bir yolu var. Kesinlikle uğraştırıcı değil. Bunu telefondan da çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. İlk önce Google'a girerek intibak.com yazalım. Ardından ilk sırada çıkan linke tıklayalım. Bu arada ben bilgisayardan gösteriyorum fakat siz telefondan da aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burada birinci sırada görünüyor. Fakat siz siteye girdiğinizde birinci sırada olmayabilir. Arama butonuna tıklayarak buraya Google yazın. Burada en başta çıkacaktır. Buraya tıklayın. Ardından birazcık aşağı in. Şimdi diyor ki ilk olarak telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan buraya tıklayın. İlk linke tıklayın. Eğer giriş yapmamışsanız burada giriş yapma ekranı görünecektir. Oradan girişinizi yapın. Ardından şurada ikinci bir link var. O linke tıklayın. Bu sayfa açılacak. Mobilde de aynı şekilde görünecek bu arada. Sayfanın en sonuna doğru inin. Bakın buraya tıklamayın. Bir Google hizmetini silin. Burası değil. En altta Google hesabınızı silme var. Buraya tıklayın. Buraya tıkladıktan sonra şifrenizi girin. İleri butonuna tıklayın. Şuradan tıklayın buraları. Daha sonra hesabı sil butonuna tıklayın. Ardından hesabınız silinecektir. Hesabınızı eğer pişman olduysanız hesabınızı kurtarın butonundan yeniden kurtarabilirsiniz. Mobilde de bilgisayarda da bu yöntemle hesabınızı silebilirsiniz. Eğer yapamazsanız ya da sormanız gereken bir şey varsa yorum bölümünden benimle iletişime geçebilirsiniz.